Geçen de bir arkadaşıma kahve içmeye uğradım. on altı on yedi yaşlarında da bir kız çocuğu evde. Ailenin durumu da gayet iyi. Baba çok çalışkan bir adam. Babanın da zamanını alan bir iş dalı. Kızımız babam dedi, bize çok iyi bakıyor. İstediğimiz yere gidiyoruz, istediğimizi alıyoruz. Ama dedi sevgisini göstermeye vakti yok biliyor musunuz dedi. Dolayısıyla ben de onu tam olarak babam gibi göremiyorum. Dedim ki güzel kız, hayal kuralım seninle. Senin baban çalışkan olmayan, eve yiyecek parası bile getiremeyen ama seni çok seviyor. Sarıyor, sarmalıyor, güzel kızım diyor, tatlı kızım diyor. Evde devamlı seninle sohbet ediyor ama açsınız. Hangisini tercih edersin dedim. Kızımız o kadar keyfi yerinde ki babası ona yeterince sevgi göstermiyor diye mutsuz. Yavrum dedim bak, baban sana sevgi göstermiyor mu? Sen babana gösterirsin sevgi. Sen bunu yaptığında hiç değilse o da sana bir iki kere dönecek. Çünkü baban çok emek harcayarak seni kendisinden daha eğitimli yapmış ki bunu sorgulayabiliyorsun. Eğer aç olsaydın senin bunu düşünecek ne zamanın olacaktı ne aklın olacaktı, inan bana. Canım kızım, sen şimdi sanıyorsun ki sana sevdiğini söyleyen insan seni zaten seviyor. Ama şunu asla unutma. Sevgi bir sözcük değildir. Sevgi bir eylem biçimidir.